Ve gecenin kapanış mücadelesinin galibi 4-2'lik skorla Sofra Ketçap Egecan Ek ekibi oldu. Öncelikle Olcay'dan başlayalım. Olcay, ilk yarı sizin için biraz zorlu oldu ama ikinci yarıda kilidi açtınız. Neler söylemek istersin galibiyetle ilgili?
Maçın geneli zorlu oldu. Karşımızda çok iyi bir rakip vardı. Genç arkadaşlarımızın ayağına sağlık. Çok iyi bir takım kurmuşlar. Centilmence bir maç oldu. Ara sıra tatlı sertlikler oldu ama gayet güzel maç oldu. Zevkli maç oldu. Hepsini kutluyorum. Finale doğru yaklaşıyoruz. Finaller yakında başlayacak. Umarım bu sezon şampiyon kapatacağız. Şampiyon kapatmak için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Kaptanımı da tebrik ediyorum bugünkü oyunundan dolayı. Gemisini kurtardı. Ayaklarına sağlık. Hepinize teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz hocam. Evet Umut Hocam, playoff'lara kısa bir süre kaldı. Sence oynanan oyun seni tatmin etti mi Umut Hocam?
Yani buradaki oynadığımız oyunların bir önemi yok bana göre. Bornova'daki saha bizim için önemli. Orada biraz daha yatkınız oraya. Ona göre takımımızı kurduk zaten. Bugün arkadaşlarımı kutlarım. Herkes iyi mücadele etti. Olcay gemisini kurtardı dedi ama önüme gelene vurdum. Gol oldu. Rakibimiz de iyiydi. Onların ayaklarına sağlık. Çok güzel takım kurmuşlar. Levent Hoca'ya bir iki kelimem olacak. Herhalde formsuz bu aralar, gergin. Onu da biz anlayışla karşılıyoruz. Burada önce dostluk önde geliyor. Levent Hoca'nın bir an önce bu stresli, sinirli tavırlarını atlatması dileğiyle onun da nefesine ağzına sağlık. Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Bir dahaki maçlarınızda başarılar diliyoruz.